Herkese merhaba. Dün teknik sorunlardan dolayı e, kaliteli bir yayın gerçekleştiremedik. Bugün tekrar deneyeceğim. Kaliteli bir yayın gerçekleştirebiliriz umarım. Bugün yer değiştirme ile ilgili bir soru çözeceğim. Haftaya ise e, zaman, hız ve sürat ile ilgili soru çözeceğiz. Bugün yer değiştirme konusuna geçtik. Kinematik konusunun ilk bölümü yer değiştirme. Hazırsanız başlayabiliriz.
Şekil iki nokta elli dokuzda A yolu için aşağıdakileri bulun. A. Kat edilen mesafe. B. Baştan sona yer değiştirmenin büyüklüğü. C. Baştan sona yer değiştirme. A şıkkı ile başlayalım. Kat edilen mesafeyi bulmak için yeşil oku soruyor bize. A yol dediği yeşil ok. Okun başlangıç noktasına bakıyorum. Nokta ile gösterilmiş olan yere sıfırı gösteriyor. Okun ucuna bakıyorum. altı ile sekiz arasında yediyi gösteriyor. yedi metredir. B şıkkında baştan sona yer değiştirmenin büyüklüğünü soruyor bize. Formülümüz delta x eşittir mutlak değer içinde x iki eksi x bir. Mutlak değer içinde olması nedeni yer değiştirmenin büyüklüğünü sorması. Bir şeyin büyüklüğü şiddeti soruluyorsa mutlak değer içindedir değer. Eşittir x iki bitiş noktası. Bitiş noktası yedi metre. x bir başlangıç noktası sıfır metre. Tabii ki de bu mutlak değer içinde. Eşittir yedi metre olarak bulunur. C şıkkına geçelim. C şıkkında bize baştan sona yer değiştirmeyi soruyor. Yer değiştirme pozitif de olabilir, negatif de olabilir. Ama yer değiştirmenin büyüklüğü her zaman pozitiftir. Çünkü mutlak değer içindedir. Delta x eşittir x iki eksi x bir. Dikkat ederseniz mutlak değer yok. Baş, bitiş noktası yedi metre.
Baş, başlangıç noktası sıfır metre eşittir artı yedi metre olarak bulunur. Bugünlük bu kadar. Haftaya hız, sürat ve zaman konusu ile devam edeceğiz. Haftaya görüşmek üzere. Bu yayınların videoları takip edemeyenler için YouTube'a da yükleniyor. Oradan takip edebilirsiniz. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.